Merhaba değerli öğrenciler. Şimdi sizlerle birlikte ikinci dönem birinci ortak yazılı soru örneklerini çözeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı daha önceden ikinci dönem birinci ortak yazılı konu soru dağılım tablosunu ekranda da gördüğünüz gibi farklı senaryolarda yayınlamıştı. Dün de senaryolara uygun soru örnekleri yayınladı. Şimdi birinci soru örneğini birlikte çözeceğiz. Birinci soru parabolle bir doğrunun konumu ile ilgili. Ne diyor? Verilen parabolle doğru birbirine teğetmiş. Bu ne demek arkadaşlar? Bu ikisinin bir tane kökleri ortak demek. Öyleyse denklemleri birbirine eşitleyelim. Çünkü bakın y'ler aynı. üç x kare eksi üç x artı iki eşittir ax eksi bir. Buradan karşımıza çıkacak olan ikinci derecede denklemin deltasını sıfıra eşitleyeceğiz. Bunun için sağ tarafı sol tarafa taşırsak şöyle bir ikinci dereceli denklem karşımıza çıkar. A karşı tarafa geçtiğinde eksi olacağı için x'in katsayısı eksi üç eksi a, bunu şu şekilde yazabiliriz. Eksi biri taşıdığımızda artı üç olacak. B kare eksi dört A C sıfır olacak. B burada üç artı a olduğu için daha doğrusu işareti eksi ama karesini aldığımızda bir şey değişmez. Bu nedenle üç artı a'nın karesini alıyorum. Eksi dört çarpı a üç c üç eşittir sıfır. üç artı a'nın karesi otuz altı olur. Sağ tarafa aldık. Buradan da üç artı a ne olabilir arkadaşlar? Neyin karesi otuz altıdır? altının bir de eksi altının otuz altı olduğu için üç artı a'nın iki farklı değeri vardır. Dolayısıyla a'nın birinci değeri üç olur. İkinci değeri eksi dokuz olur. Bizden de istenen a'nın alabileceği değerlerin neler olduğu. İkinci soru parabolde maksimum ve minimum değerle ilgili. Bunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? En fazla diye bir ifade bize bu konuda ipucu veriyor. Bir de ikinci dereceli fonksiyondan bahsediyor. Neyse, şuradaki hikayenin çok bir önemi yok arkadaşlar. Bizi ilgilendiren şu kısım. Bir tane dikdörtgen var. Bunun çevresi otuz iki metreymiş. Öyleyse uzun kenarla kısa kenarın toplamı on altıdır. Kısa kenara x dersek diğer kenar on altı eksi x'tir. Alanını veren bir ikinci dereceli fonksiyon ortaya çıkaracağız arkadaşlar. Fx eşittir. Alan nedir? Uzun kenar çarpı kısa kenardır. Dolayısıyla karşımıza şöyle bir ikinci dereceli fonksiyon çıkar.
Bu dikdörtgenin alanını en fazla yapan değer arkadaşlar tepe noktasının ikinci bileşenidir. Bunun için tepe noktasının birinci bileşeni olan R'yi şu parabolden bulacağız. Yani eksi B bölü iki A formülüyle R değerini bulup daha sonra K'yı bulacağız. B burada on altı olduğu için eksi B eksi on altı olur. A x karenin katsayısı olup eksi birdir. iki katı eksi iki, R sekiz olur. R sekiz olduğu için F R de K değeridir. Maksimum değerdir. F sekiz eşittir. Getireceğiz şurada x gördüğümüz yere sekiz yazacağız. Eksi altmış dört olur. Artı sekiz çarpı on altı yüz yirmi sekiz. F sekiz nedir? altmış dörttür. Tepe noktasının ikinci bileşenini bulmuş olduk. Bize de sorulan zaten bu değer. Ya da arkadaşlar şu değeri bulduktan sonra şurada getirip yerine yazarak da aynı değeri bulabiliriz. Üçüncü soru fonksiyonlarda dönüşümle ilgili arkadaşlar. Bir tane parabol verilmiş. Bu parabole bağlı olarak bir başka parabol elde edeceğiz. Sonra onun tepe noktasını ve eksenleri kestiği noktaları bulup grafiğini çizeceğiz. Eksenleri kestiği noktalarda istendiği için şöyle yapalım. F'nin denklemini bulalım. F'nin denklemini bulduktan sonra şurada yazarak Gx'i de bulmuş oluruz. Daha sonra da Gx'in grafiğini çizeriz. Fx'in denklemini biz arkadaşlar birkaç farklı yoldan bulabiliriz. Niye? Eksenleri kestiği noktalar belli, tepe noktası belli. Dolayısıyla biz burada herhangi bir yöntemi seçebiliriz. Mesela benim burada seçeceğim yöntem x ekseni kestiği noktalar belli olduğuna göre, şurada belli olduğuna göre ama tabi a katsayısı belli değil. Ancak kesin olan şu, kökün birisi eksi bir olduğuna göre çarpanı x artı birdir. Çarpı diğeri nedir? X eksi beştir. Bu parabol sıfır beş noktasından geçtiği için bu denklemi bu nokta sağlar. X yerine sıfır, y yerine beş yazıyorum. Y beş, x sıfır olunca burası ne olur? bir çarpı burası x sıfır olduğunda eksi beş. beş eşittir eksi beş a olduğuna göre a nedir? Eksi birdir. Buradan da fx'in denklemini bulmuş olduk. Eksi bir çarpı x artı bir çarpı x eksi beş. X artı bir x eksi beş üzerine dağıtırsak daha sonra da eksi birden dolayı işaretini değiştirirsek arkadaşlar karşımıza şu çıkacak. Eksi x kare artı dört x artı beş. Gx fonksiyonu ise fx'e yedi eklenerek elde edilen bir fonksiyon. Dolayısıyla gx eşittir eksi x kare artı dört x artı on ikidir. Şimdi bunun grafiğini çizelim arkadaşlar.
Bir parabolün grafiğini çizerken öncelikle yönünü belirleyeceğiz. X karenin katsayısı eksi olduğu için bunun yönü aşağı doğru. Şimdi de tepe noktasını bulalım arkadaşlar. Yönünü belirledik. Tepe noktası neydi? Eksi b bölü iki a. Daha sonra da bu değeri fonksiyonda yerine yazarak elde etmiş olduğumuz şöyle bir sayı ikilisidir. Eksi b bölü iki a, b'si dört olduğu için eksi dört, a eksi bir olduğu için eksi ikiden burası iki olur. Tepe noktasının birinci bileşeni iki. Aslında arkadaşlar dönüşümden de iki olduğu anlaşılabiliyor. Niye? Artı yedi birim yukarı, şuradaki x eşittir iki değişmeyecek. dokuz yedi birim yukarı hareket edeceği için on altı olacak. Ya da şurada x yerine iki yazarsak yine aynı değeri bulmuş olacağız. Yani on altıyı. Tepe noktası ikiye on altı, yönü aşağı, y eksenini kestiği nokta neresi? on iki. Şuraya on iki yazalım. Tepe noktasını şura kabul edelim. ikiye on altı. Yönü aşağı doğru arkadaşlar. Şöyle on ikiden geçecek. Aşağı doğru devam edecek. Sonra x eksenini kesecek. Şimdi de şu noktaları bulmak için ne yapacağız? Şu denklemi çözeceğiz. Çözelim. Bu denklemi çözmek için eksiyle çarpalım ki daha kolay çözelim. X kare eksi dört x eksi on iki eşittir sıfır. Çarpanları ayırma yöntemiyle çözeriz. üç terimli çünkü. altı ve iki. altının işareti eksi altı olursa toplam eksi dört oluyor. Bunların zıt işaretlisi de arkadaşlar bu denklemin kökleridir. Bu nedenle x ekseninin kestiği noktalar eksi ikiye altı. Denklem sistemini çözmek için iki denklemi birleştirerek tek bilinmeyenli bir denklem ortaya çıkartacağız önce. Bunun için x artı y eşittir bir de y'yi yalnız bırakırsak y eşittir bir bölü x olur. Sonra getirelim. Birinci denklemde y gördüğümüz yere karşılığını yazalım. Yani bir eksi x'i yazalım. Eşittir eksi iki. X'i dağıtırsak x eksi x kare eşittir eksi iki. Şimdi sağ tarafı sıfır olan ikinci dereceli bir denklem ortaya çıkarmam lazım. Bunun için şu ikisini sağ tarafa taşıyorum. X karenin işaretinin pozitif olması her zaman bizim işimizi kolaylaştırır. Bu nedenle sağ tarafa taşıyorum. X kare eksi x eksi iki eşittir sıfır. Şimdi bu denklemi çözelim. Çarpımları eksi iki, toplamları eksi bir olan iki sayı eksi iki ile artı birdir. X kare ile başladığı her durumda buradaki sayıların zıt işaretlisi bu denklemin kökleridir. Bu nedenle arkadaşlar x bir eşittir artı iki, x iki eşittir eksi birdir.
Biz şimdi bir sistem çözüyoruz arkadaşlar. Öyleyse bu x'lere karşılık da birer y elde etmem gerekiyor. Bunun için ilk başta elde etmiş olduğum bu eşitliği kullanacağım. y bir için x biri kullanacağım. Burası önemli arkadaşlar. Ara ara burada hata yapılıyor. Buraya dikkat edelim. y iki için de x iki kullanacağım. Eşittir. bir eksi x bir iki idi. bir eksi iki eksi bir. y bir değeri. Eşittir. bir eksi x ikinin değeri neydi? Eksi birdi. Yerine yazdık. Buradan ne olur? Burası artıya dönüşür. y iki değeri ikidir. Ve bir de burada şimdi en çok dikkat edeceğimiz arkadaşlar, çözüm kümesini yazarken x bir ile y biri, x iki ile y ikiyi birlikte yazacağız. x bir neydi? x bir iki idi. Yazıyorum. Bu x bire karşılık elde etmiş olduğum y bir neydi? Eksi birdi. ikiye eksi bir. Diğeri de eksi bire ikidir. Böylece çözüm kümesini bulmuş olduk arkadaşlar. Bu da aynı türden bir soru arkadaşlar. Yine ikinci denklemde y'yi yalnız bırakacağım. X'li bir ifade elde edeceğim. Eksi y'yi sağ tarafa alırsak, eksi beşi de sol tarafa alırsak y x artı beştir. Bunu getirelim. İlk denklemde yerine yazalım. X kare artı x artı x artı beşin karesi eşittir on bir. X artı beşin açılımını yapalım. X kare artı x artı x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı on x artı beşin karesi yirmi beş eşittir on bir. on biri sol tarafa taşıyarak buradan ikinci dereceli denklemi elde edip yazalım. iki tane x kare var. Artı on bir x. yirmi beşten on biri çıkardık arkadaşlar. Artı on dört olur. Eşittir sıfır. X karenin katsayısı birden farklı olduğu için çapraz çarpım kontrol edeceğiz. iki x'e x çapraz çarpım neyi verecek bize? on biri verecek. Buna göre arkadaşlar yedi şurada, iki burada olmalı. İşaretleri zaten artı olacak ya da eksi olacak ama eksi olunca da on bir x'i bulma şansımız yok. Şu an dört x, yedi x, on bir x yapıyor. Buradan da denklemin köklerini bulmak için şöyle çarpanları yazalım. x bir eşittir eksi yedi bölü iki olur. x iki ne olur? Eksi iki olur. Şimdi de bu x'lere karşılık şu denklemi kullanarak y'leri elde edeceğiz. y bir eşittir x biri kullanıyorum. beş eksi yedi bölü iki. Payda eşitlersek on eksi yediden üç bölü iki olur. y iki için x ikiyi kullanacağım. beş eksi iki. Bakın beş ile x'in toplamı. Bu nedenle y iki üçtür. Çözüm kümesini yazarken aynı numaralı x ve y'leri bir arada yazacağım. x bir eksi yedi bölü iki, y bir üç bölü iki, x iki eksi iki, y iki üç. Böylece çözüm kümesini bulmuş olduk. Şimdi de ikinci dereceli eşitsizliklerle ilgili sorular çözeceğiz. İki tane soru var. Altıncı soru ne diyor? Bir sayı ile bu sayı x olsun. Bu sayının çarpmaya göre tersinin çarpmaya göre tersi bir bölü x. Toplamı ikiden küçük olan sayının değer aralığı soruluyor sayıların. Ne yapacağız arkadaşlar? Sağ tarafı sıfır yapmak için ikiyi sol tarafa taşıyacağız. bir bölü x eksi iki küçüktür sıfır. Payda eşitlemeliyiz. Ne ile? X ile. Payda eşitlediğimizde x kare eksi iki x artı bir bölü x küçük sıfır. Böyle bir eşitsizlik var karşımızda. Pay nedir aslında? X eksi birin karesidir. Bölü x küçüktür sıfır. Böyle bir eşitsizliği çözmek için arkadaşlar kökleri bulmamız gerekiyor. Kökleri bulurken de tek ve çift katlı köklere dikkat ediyoruz. X eksi birin karesi olduğundan dolayı arkadaşlar buradaki bir çift katlı köktür. Bunu şöyle vurguluyoruz. Paydanın kökü zaten sıfır. Üçüncü kök sıfır. Bu tek katlı kök. Şimdi tabloyu hazırlayacağız arkadaşlar. Tabloyu hazırlarken burası x, eksi sonsuz, artı sonsuz. Bu zaten bir kalıp arkadaşlar. Şimdi kökleri yazacağız. Kökleri yazarken sıra çok önemli. sıfır, bir. Bir çift katlı kök olduğu için burada şöyle çift çizgi çiziyorum. Bazı kitaplar ya da kaynaklar burada daha farklı bir yöntem izleyebiliyorlar arkadaşlar. Tek çizgi çizip iki tane yuvarlak yapabiliyorlar. Her neyse ben iki tane çizgi çizdim. Buradaki kökler arkadaşlar dahil olmayacak. Niye? Eşittir sıfır yok. Olsa bile paydanın kökünü zaten dahil edemeyiz. Bu nedenle ikisini de şöyle boş yuvarlakla belirtiyorum. Arkadaşlar tablo sorularına dikkat edeceğimiz noktalar birkaç tane. Birisi bu kökler dahil olacak mı olmayacak mı? Tek katlı çift katlı bunlar. Bunları biraz önce söyledim. Şimdi diğer bir önemli nokta sağ tarafta ne ile başlayacağız? Sağ taraftan başlamak için x'lerin işaretleri önemli. Paydadaki x'in işareti artı. Buradaki x'in işareti artı. Karesi yine artı olur. Artı bölü artı artı olduğu için artı ile başlıyorum. Çift katlı köklerde işaret değişmez. Bu nedenle artı artı. Aslında arada bir de değişiyor ama biz bunu görmüyoruz. O iki çizgi o x'i ne yapıyor? Sıkıştırıyor arkadaşlar bir anlamda. Tabiri caizse. Sonra bu sıfır tek katlı kök artı eksi değişecek. Bizde ne isteniyordu? Bakın küçük sıfır isteniyordu. Öyleyse Negatif bölgeyi tarayacağız. Diğer bir noktada nereyi tarayacağımız arkadaşlar. Onu da belirleyen şuradaki işaret. Küçük olduğu için ne yaptım? Negatif bölgeyi taradım. Ve en sonunda çözümü yazacağız. Çözüm hangi aralık? Eksi sonsuzla sıfır aralığı. Bakın ikisinde de normal parantez kullandım. Çünkü burası sadece küçük sembolü. Tabloyu hazırladım. Eşitsizliklerde önce arkadaşlar buradaki kökler bulunur. Birinci kök dört. dört eksi x'i sıfır eşitlersek ikinci kök de üçtür. Bu kökleri getireceğiz arkadaşlar. Sayı doğrusundaki sıraya göre tabloyu yerleştireceğiz. Her ikisi de tek kök, tek katlı kök. Bu nedenle tek çizgi çizdim. üç, dört. Eşitlik olduğu için arkadaşlar ikisini de şöyle dahil ediyorum. Buradaki içi dolu daire üç ve dördün dahil olması anlamında. Bu soruda şimdi dikkat edeceğimiz bir nokta arkadaşlar. Sağ taraftan ne ile başlayacağız? Bunu belirleyen şuradaki x'lerin katsayıları. dört eksi x'teki x'in katsayısı eksi çarpı buradaki x'in katsayısı artı bir, işareti artı, çarparsak eksi, öyleyse eksiyle başlayacağız. Her tek kökte değişeceği için eksi artı eksi. Bizim aradığımız çözüm kümesi, şimdi dikkat edeceğimiz bir nokta daha. Neresi arkadaşlar? Küçük eşit sıfır olduğu için küçük olanlar, yani negatif olanlar, bir de sıfır olanlar. Negatif olan bölgeleri tarıyorum. Şimdi çözüm kümesini yazıyorum. Yazarken arkadaşlar şu içi dolu olanları ne yapacağım? Dahil edeceğim. Sonsuzları asla dahil edemediğimiz için normal parantez. Ama dahil olanlarda köşeli parantez. Eksi sonsuz üç. üç dahil olduğu için içini doldurmuştum. Köşeli parantez. Bileşke bir aralık daha var. Bu nedenle bileşke kullanıyoruz. dört de dahil köşeli parantez kullanmamız gerekiyor. Sonsuz da normal parantez. Çözüm kümesi bu. Şöyle de yazabiliriz arkadaşlar. Bunu şöyle de yazabiliriz. R'den üç dört aralığını çıkarırız. Her ikisi de çözüm kümesidir. Böylece arkadaşlar yedi tane örnek soruyu çözmüş olduk. Umarım istenildiği gibi bir anlatım olmuştur. Sonraki senaryolarda ya da farklı soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.